Hayallerin var mı geleceğe yönelik?
Hayal. Ben hayal kurmuyorum abi ya.
Neden kurmuyorsun?
Gerçekleşmediği için. Bıraktım yani hayal kurmayı.
Abi vallahi ben geleceğimi göremiyorum.
Hiçbir şey düşünemiyorum maalesef.
Röportaj vermek istemiyorum.
Hayallerim tabii ki var ama yani gerçekleşecek mi bilemiyorum o kısmı.
Gerçekleştirebilecek bir ortam mı yok?
Evet, evet.
Geçinemiyoruz.
Z kuşağı olarak 2023'te umarım kurtulacağımızı düşünüyorum.
Şu anki iktidar gitsin de <laughs> yani.
Geçinemiyoruz ya abi.
Geleceğe yönelik hayalleriniz var mı?
Vallahi okuduğumuz bölüm şu anlık ne yapacağımızı bilmiyoruz. Sosyal öğretmenliği okuyorum 3. sınıf ama ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz.
Öylesine okuyorsunuz yani.
Aynen.
Kötü.
Kötü.
Yani ben açıkçası yurt dışına gitmeyi düşünen tayfadanım.
Nereye kaçacağımı bilmiyorum. Öyle yani öğrenciyim. Hem gece çalışıyorum hem gündüz çalışıyorum.
Herkese merhabalar. Bugün yine sokaklardayız. Z kuşağına Türkiye'nin geleceğine yönelik neler düşündüklerini sorduk. Geleceğe yönelik hayalleri var mı? Seçimlerde ne yapacaklar? Bunları öğrendik. Hep beraber izleyelim. İyi seyirler.
Her zaman bir umut vardır diyorum ya. Yani. Tabii demokrasi sonuçta. Ülkemiz bir demokrasi ülkesi olduğu için çoğunluk neyse o oluyor. Tabii ki çoğunluk ne derse ona göre değişebilir, değişmeyebilir.
Çok karışık bir ekonomide bulunmaktayız. Siyaset de aynı şekilde. Hani şu anda güvenebileceğim, gençliğimi emanet edebileceğim, yıllarımı emanet edeceğim biri bulunmamakta yani.
Geleceğe yönelik yok abi ya. Şu anlık bir aklımda bir şey yok ya. Geleceğe yönelik.
Durum ortada zaten, ekonomik de öyle, öğrenciler de öyle. Bu şekilde.
Öğrenciyim.
Geçinebiliyor musunuz?
Zor. Yani bu yüzden çalışıyoruz zaten. Yani geçim sıkıntısı çektiğimiz için çalışıyoruz. Şu an pek bir hayalim yok açıkçası.
Ben Z kuşağı olarak 2023'te umarım kurtulacağımızı düşünüyorum. Tek dileğimiz bu çünkü artık heveslerimiz, hayallerimiz hiçbir şey kalmadı. Ve gençler olarak okul bizim için çok kıymetli bir şey ama şu an üniversitenin ne olduğunu bile farkında değiliz. Bir an önce bitirip iş sahibi olmak istiyoruz. Umarım her şey Z kuşağı için özellikle çok iyi olur. Ben artık apolitik olmaya karar verdim. Umarım kimse benim gibi düşünmez ve olmaz. Çünkü zor, birinin bizi kurtarması lazım. Ve biz şu an gençler olarak kaçmak istiyoruz ülkeden direkt. Kaçmayıp savaşmamız lazım. Ama ben sanırım artık bu savaş içinde olmayacağım. Umarım 2023'te Z kuşağı iyi bir karar vermiş olur.
Zaten mimarlık öğrencisiyiz. Zaten normalde de çok fazla masrafımız oluyor. O yüzden bizim için Geçinmek daha da zor. Pek yorum yapmayayım ama umuyoruz ki daha iyiye gider ama pek zannetmiyorum. En azından kısa bir süre içerisinde. Hatta durum daha da kötüye gidecek. Ve bunu yeniden bölümüme bağlayacağım. Zaten mimarlık öğrencisi olduğumuz için çok fazla gezmemiz, görmemiz gerekiyor. Hatta ben yurt dışında iş olarak çalışmayı bile düşünebilirim, yerleşmeyi. Evet, gerçekten düşünüyorum.
Var. Öncelikle Erasmus yapmak istiyorum. Yurt dışında bir hani deneyimim olsun istiyorum. Böyle. Yani gidip kalabilirim yani <laughs> Türkiye'dense. Öyle gibi. Şu anki iktidar gitsin de <laughs> yani. Evet, yani daha hani gençleri düşünen bir iktidar olması lazım.
Nereye kaçacağımı bilmiyorum. Öyle yani öğrenciyim. Hem gece çalışıyorum hem gündüz çalışıyorum. Yani hiç iyi değil durumlar abi.
Gece gündüz çalışmana rağmen geçinebiliyor musun?
Geçinemiyorum abi. Sabahtan beri balon satıyorum. 20-25 lira o kadar kazanmışım yani işte yok. Gece de çalışıyorum. Vallahi yurt dışına gitmeyi düşünüyorum. Hiçbirine oy vermeyeceğim. Güven vermiyor abi. Verdiğimizde ne olduk? Yani babam şey biz hepsi yani oy verip geldiler. Onlar da yani babam emekli olmana rağmen bu da geçindiremiyor. Yani verdiler de ne oldu? Biz versek ne olacak?
Hangi ülkeye gitmeyi düşünüyorsun?
Almanya.
Almanya'da ne yapacaksın?
Mecbur çalışacağız. Ben hukuk okudum, siyaset. Antalya, Akdeniz'de. Yani geçindiremiyorum abi. Yani bir işe girsem bile ne kadar maaş alacağım ki? 7-8 bin lira. Ne yapacağım? Ev kirası yetmiyor abi.
Böyle gece gündüz, gündüzleri balon satıyorsun, akşamları.
Akşamlar fabrikada çalışıyorum.
Geçinemiyorum. Ev kira fiyatları çok yüksek. Ki
geleceğe yönelik hayalleriniz var mı?
Yani şu an Türkiye'de çok yok. Yurt dışına çıkmayı düşünüyorum. İnşallah.
Yurt dışında hayallerinizi gerçekleştiriyorsunuz.
Var. Aynen.
Seçim yaklaşıyor. Seçimde ne yapacaksınız?
Seçimde mi? İnşallah yeni bir iktidar, yeni bir yönetim.
Yeni bir düzen.
Evet. Gençleri daha çok önemseyen eğitim sisteminin değişmesi gerekiyor.
Eğitim sisteminden memnun değil misin?
Değilim. Çünkü ben mesela BEST okuyorum. Ben lisede matematik görmedim, Türkçe görmedim ama girdiğim sınav aynıydı. Yani bir fen lisesiyle benim eşit sınava girmemem lazım.
Ne biliyor musunuz?
Yani daha geleli 3-4 gün oldu ama.
Hayatta kalmaya
<laughs> Çalışıyorum aynen.
Geleceğe yönelik hayalleriniz var mı?
Mezun olup atanmak şu an tek isteğim, evet.
Türkiye'nin geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ona hiç girmeyeyim ya.
Geleceğe yönelik hayalleriniz var mı?
Artık yok.
Artık yok.
Evet.
Yurt dışına gitme gibi planlarınız var mı?
Zaten o her gencin şeyi zaten <laughs> yani.
Türkiye'nin geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya fazla bir şey düşünemiyorum yani. Şartlarımız zaten belli. Bir öğrenci olmak zaten zor. Geçinmek, öğrenci okutmak bile zor. Hani okusak bile meslek bulmak zor zaten. Fırsatını bulan yurt dışına gidiyor. Fazla bir şey beklemiyorum o yüzden yani.
Seçimler yaklaşıyor. Seçimlerde ne yapacaksınız? Cevabını vereceksiniz.
Yani belli kişi var. Oraya zaten vermeyiz. Aklı başında olan vermez. Şimdi Silivri'de soğuktur ama yani. O şekilde.
Bilmiyorum, geçinemiyorum.
Geleceğe yönelik hayalleriniz var mı?
Yok sanırım.
Neden dolayı? Türkiye'de olduğumuz için mi?
Yani tükenmişlik hissi olabilir. Çünkü artık her gün yaşadığımız hayat aynı. Standart devam ediyor ve hani genel olarak tüm gençlerin yaşadığı hayat aynı ve hani farklı bir şey göremiyoruz kimsede. Belki o yüzden olabilir. Yani genel olarak herkeste bir tükenmişlik sendromu var.
Türkiye'nin geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz? Seçimler yaklaşıyor.
Yani umutluyum aslında biraz ama pek parlak görmüyorum açıkçası.
Geçinebiliyorum. Bazı şeyler kötü olabilir ama yine şey olarak, ders olarak iyi. Kitap, defter olarak alma imkanım var. Almayanları bilemiyorum ama alma imkanım var. Öyle yani.
Yok abi, günlük yaşıyorum ben.
Günlük yaşıyorsunuz.
Aldığımı harcıyorum.
Ülke dışına gitme gibi bir hayaliniz var mı?
Yok.
Gitmek istiyor musunuz?
Ya tabii istiyorum ama onun da bir imkanı yok. O yüzden ya maddi olarak ona da bir para lazım.
Seçimler yaklaşıyor. Seçimlerde ne yapacaksınız?
Ya vallahi kime oy vereceğimi hiç bilmiyorum. Sadece şey izliyorum bir fikir edinmek için. Hani bu Oğuzhan Uğur'un programları var ya. Ona bakıyorum işte belki bir fikir edinirim kim iyi falan diye. Da yok yani.
Ben düşündüklerimi açıklayamam. <laughs> Çünkü her yerde ambargo var. Konuşmak artık ülkemizde zor hale geldi. Konuşamıyoruz maalesef. O yüzden bir şey demek istemiyorum. Şöyle, düzenin değişmesi için yapılması gereken birçok şey var. İktidar değişip yerine gelecek kişi bile düzeni değiştirmeye kalksa en az bir 5-6 yıl ortalama bir düzeye getirmek için gerekli. Ve gelecek kişi çok zor bir şeyi ele alacak. Bunu düzeltmek için çok çalışması lazım. Ne olur bilmiyorum. Adayımızı bekliyoruz şu an sadece.
Yani Türkiye olmaz yani.
Gelecek göremiyor musun?
Yok, göremiyorum.
Seçimler yaklaşıyor. Seçimlerde ne yapacaksın?
Yani mümkünse boş kullanmayı düşünüyorum ama o da AK Parti'ye gittiği için bilmiyorum kime vereceğimi.
Hayallerin var mı geleceğe yönelik?
Hayal. Ben hayal kurmuyorum abi ya.
Neden kurmuyorsun?
Gerçekleşmediği için. Bıraktım yani hayal kurmayı. Bilmiyorum, hiç düşünmedim yani.
Hiç düşünmeyi bıraktın yani.
Yok, Aynen abi. Ne düşünüyorum ne hayal ediyorum, hiçbir şey. Akışına bıraktım.
Türkiye'miz güzel, geleceğimiz kötü. Ya, olumlu düşünüyorum ben genel olarak ya. Ülke açısından değil de aynen. Geçinebiliyorum, evet öğrenciyiz, geçinemiyoruz. Kesinlikle geçinemiyoruz. Ama yapacak bir şey yok yani. Sandığı bekliyor. Tabii tabii gereken cevabı sandıkta vereceğiz.
Seçimi de dört gözle bekliyoruz işte gereken cevabı vermek için.
Yani az, yani çok az bir geçinmek oluyor. Ekonomi kötü olduğu için çok kötü yani geçinmek. Ben yabancı olduğum için oy veremiyorum.
Kötü.
Kötü.
Yani ben açıkçası yurt dışına gitmeyi düşünen tayfadanım. O yüzden yani zaten İngilizce öğretmenliğini de seçtim.
Hangi ülkeye gitmek istiyorsun?
Şu an ya bilmiyorum, Almanya'ya yakın duruyor. Orada bir iki tanıdık var.
Çıkayım ben oraya
Yani daha çok yani Kamboçya bile olur şu anda o yüzden.
Seçim yaklaşıyor. Seçimde ne yapacaksın?
Belli. Baştaki dışında herkes o yüzden.
Uyar bana yani. Şu yönetim değişsin. Başka türlü şey yok.
Kim isimlerin kim olduğu önemli değil.
Yani tercihen daha böyle hani malum düşünüyor. Akla ilk gelenler de. Onun dışında dediğim baştaki dışındaki herkes olur yani.
Aynı şekilde bir an önce yurt dışına çıkmayı düşünüyorum. Onun dışında başka planım yok.
Hayallerim tabii ki var ama yani gerçekleşecek mi bilemiyorum o kısmı.
Gerçekleştirebilecek bir ortam mı yok?
Evet, evet. Mezun olduktan sonra okuduğum bölümde, yani okuduğum bölümden çıkabilecek imkanlarla devam etmek istiyorum mesleğime.
Yurt dışına gitmek istiyor musun?
Tabii ki. Ama şey olarak değil yani ülkemi terk edip orada hani hayatımı sürdürmek değil de oraya gidip oranın imkanlarından hani yararlanıp kendimi geliştirip sonrasında ülkemi kalkındırmak adına gitmek istiyorum. Şu anda bu gidişatıyla karanlık gözüküyor. Herhangi bir hani değişiklik olmadığı sürece. O değişiklik de tabii bizim elimizde.
Seçim yaklaşıyor. Seçimde ne yapacaksınız?
Evet. Ya seçim konusunda şu an ne yapacağımı bilmiyorum çünkü herhangi bir umut verici bir şey yok, anladınız mı? Seçenek yok. Yani.
Geçinemiyoruz. Seçimlerde ya şu an bir partiye oy vereceğimi düşünmüyorum. Yani kimseye vereceğimi düşünmüyorum çünkü kimsenin iyi şeyler yapacağına inanmıyorum yani.
Türkiye'nin geleceği çok biraz yani o da biraz karambol gibi. Çünkü yani her kafadan bir ses çıkıyor. Şimdi birisi iyi olur diyor, birisi kötü olur diyor. Yani biz de şu an biraz daha çok bilgimiz olmadığı için söyleyenlere inanıyoruz yani şu an o kadar.
Yani gelecek olarak tabii ki şu anki durum biraz kötü duruyor. Ama inşallah gelecekte düzelecek. Buna inanıyorum ben. Seçimlerde tabii ki de oyumuzu kullanacağız. En büyük değiştirme kaynağımız o zaten. Oyla bir tek bir şeyler başarabiliyoruz. Çünkü başka bir değiştirme imkanımız yok. Sadece ya arkadaşlarım hep şöyle şey söylüyorlar. Ben oy kullanmayacağım diyorlar. Hani ne şimdikine ne sonrakine. Hani hiç kimseye ben fırsat vermeyeceğim diyorlar. Ben buna kesinlikle karşıyım. Hani oy kullanarak bir tek kendimizi ifade edebiliyoruz. Tek dayanağımız bu.
Yani çalışıyorum şu an.
Çalışarak geçinmeye çalışıyorsunuz.
Evet.
Geleceğe yönelik hayalleriniz var mı?
Var da <clears throat> yani çok büyük bir şey değil ya öyle.
Türkiye'nin geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Düşünemiyorum. Cidden düşünemiyorum.